Haydi. Nigar Kalfa. Haydi.
Beni ölüme götürüyorsunuz. Ölmeden Sultan Süleyman'ı görmek istiyorum. Ona son bir söz söyleyeceğim. Son arzu.
Neresi burası?
Sual sorma. İnin aşağı. Haydi.
Hoş geldiniz.
Süleyman, beni neden yine buraya getirdin? Burada mı Engizisyon?
Nişanlınız Prens Frederick.
Onu öldürdün. Şimdi sıra bende. Yalan mı?
Neden böyle davrandığınızı anlamıyorum.
Neden? Beni burada zorla tutuyorsun. Hakaret ediyorsun. Frederick gibi beni de öldür.
Ölmek mi istiyorsunuz?
Ben karşınızda çıplak yalvarırken öldüm zaten. Burayı da, kendimi de yakmak istedim. Her şey bitsin istedim.
Burayı siz mi yaktınız?
Evet. Böyle aşağılanarak yaşayamam. Eğer buna bir son vermezsen, burayı da kendimi de yakacağım yine. Seni de yak.